Merhabalar, Tarot and the New World kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili kolektif, bugün gece gece oturdum. <laughs> Videomu gece yapmaya karar verdim. Gündüz acayip sıcak. Bu gece sıcaktan zor uyunur. O yüzden en iyisi bir Azize'nin sırrı açılımıyla karşınıza geçeyim dedim ama öncesinde bir ilahi dişillerimizden ben rehberlik almak istiyorum. Böyle havada bir enerji hissediyorum. Muazzam bir enerji. Ve ilahi dişillerden kolektif için bir tane, kolektifin hayatında ne geliyor, neler oluyor? Kolektifin aklındaki kişi için bir mesaj ve kolektif ve aklındaki kalbindeki kişi için ortak süreçte ne olur, onun için de bir mesaj istiyorum. Açılıma bunlara baktıktan sonra geçeceğim. Hatice annemiz geldi. Müminlerin annesi olarak geçer ve aynı zamanda gelmiş geçmiş bir ilahi dişil üstadlarımızdan biridir. Burada Hatice annemiz dedi ki kolektif için seçtiğim kart. Maddi manevi bir zenginliğin şu anda kolektifin hayatına girmekte olduğunu ve kolektifin kendisi için cennet gibi bir yer sağladığını, bu cennet gibi bir yuva olur. Hani öyle muazzam bir hediyenin şu anda kolektifin hayatına girmekte olduğunu, kolektifin çok büyük bir karar vermek üzere olduğunu ve bu kararın kendisine cenneti getireceğini söylüyor, müjdeliyor diyeyim. Diğer kartım burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin artık bir aydınlanma yaşayacağını söylüyor. Burada yalnız bu aydınlanmanın artık hani fiziki etkilerini aklınızdaki, kalbinizdeki kişi yaşamında müthiş şekilde hissedecek. Ve burada hani bunu lotus çiçeğinin doğumu gibi ilahi dişillerimizden biri. Her ruh dünyaya bir tekamül için, bir aydınlanma için gelir ve burada artık kalbinizdeki kişiler bir aydınlanma yaşayacaklar ve artık bu aydınlanmanın fiziki hayatlarımız üzerindeki etkilerini çok yakından hissedeceğimizi söyler. Bu kartımızı da ilahi dişil Akilanta ilişkiniz için istedim. Akilanta asla kırılmadı diyor. Asla kırılmayan, bitmeyen bir sevgiden söz eder. Ve burada artık bir kurtuluşun, bir özgürlüğün burada ilişkilerinize yansıyacağından söz eder. Ve daha açık bir sevgi, daha paylaşımsal bir döneme geçtiğinizi, kavuşmayı, paylaşımı, sevgi alışverişini Müjdeleyen bir karttır. Bugünkü mesajlar muazzam. Bakalım Azize'nin sırrı bugün ilişkileriniz için neler söyleyecek? İlahi dişilerimize de teşekkür ediyorum enerjilerine. Peki. İlahi kaynak, yüksek benliğim, Allah'ım çok fazla. Yani nasıl bir enerji varsa, kader çarkı ve yıkılan kule, nasıl bir enerji varsa, enerji muazzam akıyor bu akşam. Sıcağın da etkisiyle olabilir. Artık hani enerjiyi düşünün, yerinde duramıyor falan. İlahi kaynak, yüksek benliğim, ışık güçler, melek güçler. Kolektifin aklındaki, kalbindeki kişi, Azize'nin sırrı açılımıyla, kolektifimle alakalı, seni engelleyen ana unsur, motivasyonun, şu an söz konusu etki. Kısa bir açılım yapacağım inşallah. Yaklaşmakta olan etki, küçülen etki, kolektifim ve kalbindeki kişi için karanlıkta olan, aydınlıkta olan, ilişkinin ne yönde gittiği ve olabilecek olasılıklar, kolektifin aklındaki, kalbindeki kişi, sırrın ne? Şimdi deste enerjim diyor ki birileri bir şeyleri kurtarmak için geliyor. Döngüyü kırmak istiyorlar. Artık ışığı gördüklerini, bu ışığın onlar için çok büyük bir teselli olduğunu, açıkça bir şeyleri anladıklarını, huzur bulduklarını, yani bir şey görmek, artık bir umut görmek ve bunun için döngüyü kurtarmak, döngüyü kırmak, huzur bulmak için bir kurtarma operasyonu için birilerinin hayatınıza gelmekte olduğunu söylüyor. Aldım, kabul ettim. Çok güzel, çok, çok muazzam bir enerji hissediyorum. Hadi bakalım nasıl olacak açılımlar. Diğer kartları zaten sardıracağım. Seviyorum ben diyor dönen kart. Seviyorum ben, bir kupa kralı olarak geliyorum diyor. <laughs> Kurtarmak için gelen kişi seviyorum diyor.
Kartlarım hazır sevgili kolektif. Burası onu engelleyen ana unsurdan başlayacağım. Motivasyonundan devam edeceğim. Burası sırrı en son açacağım. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi engelleyen ana unsur. Şimdi burada diyor ki bir anlaşmazlık içinde olabilir kendi hayatında. İnsanlar ikiye bölünmüş. Yani aklınızdaki kişi diyor ki yani hayatım ikiye bölündü. Bir ayrılık ve istenmeyen aile sorunları içinde olabilir diyor. Hatta boşanma der. Onu da söyleyeyim. Bir anlaşmazlığın açığa çıktığını söylüyor. Burada varsa bir aile engeli bundan söz eder. Ya da bazıları için o aile değildir, bir kişidir veya bir durumdur. Tamam mı? Ama burası gerçekten artık bir anlaşmazlığın ayyuka çıktığını, her şeyin, hayatındaki her şeyin ikiye bölündüğünü, istenmeyen aile sorunları ve bir ayrılığın, bir boşanmanın aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin hayatında vuku bulduğunu söyler. Bazen, tamam mı? Bazen burada seni engelleyen ana unsur ne dedim? Aile dedi, onu söyleyeyim. Burada uzun süredir bir kavuşmanın hayalini kurduğunu söylüyor. Burada Parsadra kolektifin enerjisi olabilir. Çünkü Parsadra ben seninle ilgilenmiyorum artık deyip arkasını dönen ama böyle yandan yandan da böyle yoklayan bir enerjidir. Burada hani Parsadra'nın yani Parsadra'nın kolektifin buraya aklındaki kişiye arkasını dönmüş olmasının nedeni tabii ki askıya alınan buluşma ve kavuşmalar olmuş olabilir. Ve burada bir türlü buluşamıyor oluşunuzla alakalı hani çok beklemiş, umut etmiş bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz, yaşatmış olabilir. Ama aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler diyor ki evet hayatımda bir şeyler artık bölünüyor, bazı ipler kopuyor ve ben artık teslim olacağım diyor. Ben artık teslim olacağım, direneceğim diyor. Bir fırtınaya belki şimdiye kadar yaşadığı bir şey varsa, direnç gösterdiyse burada artık diyor ki hayır ben artık teslimiyet gösteriyorum. Hani hayatımda bir şeyler bitecekse bitsin dediği, acı çektiği. Çünkü şu kart ve şu kart artık hayatında kırıcı olayların açığa çıktığı bir çaresizlik enerjisinden söz eder. Ve burada yaşadığı tek şey sanki hayatındaki o bölünme, o kırıcı olaylar değil. Burada size karşı varsa bir sözü ya da kavuşma, buluşma ümidi, Bununla da ilgili artık hani çok büyük bir acı çektiğini söylüyor. Leylekler kartı burada bir yer değişiminin habercisi olabilir. Bir yer değişimi. Bazen bir taşınma. Ama hani burada aklınızdaki kişilerin hayatında böyle bir taşınma, yer değişimi söz konusuysa bunun ayrılıkla gerçekleşeceğini söylüyor. Peki motivasyonu neymiş? Bu kart burası niye böyle oldu? Vay, bu kart niye ters geldi diye düşündüm. Onu söyleyeyim. 5. boyut, yani ruhsal bağlantıda 5. boyut burada ters gelmesi. Sevgili kolektif, burada artık 5. boyutta değil 3 boyutta, yani 3. boyutta 5D boyutu ve 3D boyutu deriz ya. Yani artık gerçekten somut olarak bu ilişkinin bağları artık kurulacak. Yıldız ve kavuşmak. Bu nasıl bir enerji var bu akşam? Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Bir şey söyleyeceğim. Bu deste enerjisi yepyeni başlangıçları dört dörtlük onaylayan, artık bir iletişimin, aranızdaki bağın tekrar kurulduğunu ve tamamen yansıtma enerjisiyle ruhsal bağı anlatan, artık aklınızdaki kalbinizdeki kişiler burada bakın, varsa bir aile engeli, ne aileyi attı burada? Varsa bir aile engeli, o sanrılar içindeki eli kolu bağlı halinden artık burada sizin de rehberliğiniz doğrultusunda ya da aldığı rehberlikler doğrultusunda artık bir bağ kurduğunu, bağ geçtiğini, burada 5. boyut ilişki artık 3D boyutunda sürdürülen somut adımların atıldığı, somut bağların, köprülerin tekrar kurulduğu, yıldız ve kavuşmak, yıldız ve kavuşmak kartı bu kadar olur, muazzam geldi. Kadersel olarak şanslı zamanlama, dileğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması, arzu ettiğine kavuşma şansı yakalamak der. Kavuşmak kartıyla birlikte bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanıyor, hayatına yeni biri giriyor dedi. Ve günlerin çok özlemekle ve kavuşmayı istemekle geçmiş olabilir. Harika çıktı ya. Yani burada burayı uzatmak istiyorum. Burada çıkan enerjiyi böyle konuşmak istiyorum. Hani böyle sorun çıkar, bir şey olur ve biz böyle uzatırız ya, anlamaya çalışırız vesaire. Ama o kadar da pozitif geldi ki şu kısım. O kadar mesajlar net ki burada mesajları tak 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 söyleyip geçmek istiyorum bildiğin. Ama burası muazzam ya, ruhsal bağlantı artık hani 3D kavuşmalar başladı diyor. 3D boyutunda buluşmalar, o bağlar yeniden kuruluyor. Bu yepyeni başlangıç, yıldız ve kavuşmak kartıyla, yani burada tam motive. Burası mükemmel. Hani motivasyonun ne? Motivasyon Artık kavuşuyorsunuz. Allah'ın izniyle. Peki şu anki etki neymiş? Enerjisel iletişim ve güneş. Dileklerin gerçek olması. <laughs> Şu karta bakayım ne diyecek. Peki. Ay, tekrar yansıma kartı geldi. Şimdi burası şöyle bir şeyden söz eder. Evet, iletişim, güneş ve dileklerin gerçek olması. Yani burada ilişkiniz yani gizemli bir ilişki ise sevgili kolektif, burada çoktan açığa çıkmış bazı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ya da burada artık hani çekilen acıların bir şekilde patlaması, daha büyük acıların yaşanmasıyla artık hani her şeyin açığa çıkması, son bulması ama hani derin acıların bittiği. Burada yine yansıma kartı der ki ikizlik ve bütünlük, bolca eş zamanlılık bulunur. Yansıma kartında bazen ruh ikizliliğinden, ikiz alev bağlantılarından da söz eder. Burada artık kesinlikle bir buluşmanın, açık alanda yapılacak bir buluşmanın gerçekleşeceğini söyler. İlk mesajlar şu anki etkide enerji santrali, ya burada sevimli haydutunuz ya da beyler tam tersi düşünsün. Artık iletişim, dualarınız gerçek oluyor. Acı yaşadığınız acı, o negatif günler geride kalıyor. Burada her şey açığa çıktı. Açığa çıktı, anlaşıldı. Burada belki de artık daha fazla acı çekmek istemiyorum diyen bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var şu anki enerji. Şu anki enerji nasıl? Allah'ım bu muazzam çıktı. Oldu, oldu, oldu. Aldım, kabul ettim. Peki yaklaşmakta olan etkide ne var? Ay, bu kadar olur. Yaklaşmakta olan etkide tamamen bakın artık hani bir şans sizden yana dönüyor. Burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler nostalji ve attart. Yani sizleri hiçbir şekilde unutamadıklarını, aranızda muazzam karşılıklı bir aşk olduğunu ve bir şeylerin eskide kalmadığını. Yani burada Attart'ın yanına gelen sadakat kartı. Burada hani gitmek isteseniz de gidememişsiniz. Bu durumların varlığından söz eder. Ama hani burada uyarıcı kartlar var. Yani burada aceleyle alınacak olan bazı kararlardan söz eder ve hani bir uyarıdır. Onu da söyleyeyim. Burada hani pervasız davranışlardan belki de kaçmanız gereken bir durum söz konusu olabilir. Belki bir şeylerin hani açığa çıkması, maskeli bazı durumların, hakikatlerin anlaşılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Veya burada hani burada öyle bir şey ki aşkta artık yürümek isteyen, olası süreçte de yürümek isteyen, bu aşka sadakat gösteren bir aklınızdaki kişi var.
Ve sizinle dolu dolu anları yaşamak isteyen, eğlenceli, mutlu zamanlar geçirmek istediğini söylüyor. Ve sizinle o anın tadını çıkarmak. Burada belki çocuklarla alakalı bir takım hani gizli meseleler olabilir. Onu söyleyeyim. Yani yaklaşmakta olan etki çok güzel. Yaklaşmakta olan etki de aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin veya sizin hayatınızda aile ve çocuk meseleleriyle ilgili bir durum varsa bunlarla alakalı bazı toplantılar, görüşmeler, hatta bazı yasal süreçler geçirebilirsiniz diyor. Vallahi uzatamıyorum bile hani şeyi, bilgileri. Mukadderat. Küçülen etkide bile birleşme, mukadderat. Şimdi sevgili kolektif, burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler, burası resmen attı. Evet, evli biri olabilir. Bu evlilik bağları nedeniyle sizinle bir türlü o istediğiniz birleşmeyi yaşayamamış olabilirsiniz. Ama burası artık bu aileyle tekrar tekrar hani engeller her neyse onu söyleyeyim. Burada bir sürecin artık aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin hayatında geride kaldığını söylüyor. Hani bir kısır döngü düşünün. Sürekli olarak arkada bırakılan, bırakılması gereken karmik bir durum. Burada sorumlulukları nedeniyle aklınızdaki kişi tüm bu nedenlere hayır diyememiş olabilir ama küçülen etkide artık bunların hayatından çıktığını, bir birleşmenin kadersel olarak hayatınıza akacağını söylüyor. Birleşmenin kartı ve burada hani benim sorumluluklarım var, elim kolum bağlı diyen bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi varsa ya da onu engelleyen durumlar her neyse bu etkilerin tamamen küçüldüğünü ve hayatından çıkmakta olduğunu söylüyor. Peki karanlıkta olan bilgide ne var? Karanlıkta olan bilgide aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin şu ana kadar bağımlılık seviyesinde bir yere tutunduklarını, sağlıksız bir bağlanma biçimiyle bir yerde durduklarını söylüyor. Ve bu durdukları yere sürekli bir onay aramışlar. Tabii bu kart aynı zamanda birilerine bakmakla yükümlü olduğunu da söyler. Birilerine bakmak bir türlü aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler hep iki arada bir derede kalmışlar. Hiçbir şekilde sınır koyamamışlar. Burada sürekli olarak hani iki arada bir derede kalmak nasıl bir şey? Hani kendine sınır koyamamış bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi düşünün. Burada hani orada durabilmiş ne de size gelebilmiş ya da tam tersi olabilir. Ve burada çapa ters geliyor. Yani burada bulunduğu yerde karanlıkta olan bilgide her şeyin artık hani rayından çıkması sanki O dengesizliğin tamamen son bulması, bitmesi olabilir. Burada üçüncü kişiye karşı hani kesinlikle bir düşmanlık vermiyor. Şu kartla birlikte söyleyeceğim bunu. Neden? Burada sanki Meryem Ana ve topluluk uzlaşma, hani öyle bir şey ki burada artık hani labirentte olan, çıkılamayan sorunlara sanki burada karşılıklı olarak alınan, bulunan bazı çözümlerden söz ediyor. Onu söyleyeyim. Hani burada sanki aralarında aşkın tamamen bittiği, tamamen annelik ve şefkat duygularının kaldığı bir kişiyle bir uzlaşmadan söz ediyor ama bu nasıl bir uzlaşma? Onu söyleyeyim. Hani burada artık stabilde bulunan, o çıkılamayan ana sorun neyse, engel neyse burada ters geliyor artık. Hani labirentten çıkılıyor gibi. Onu söyleyeyim, bir kısır döngü bitiyor gibi. Açıkta olan enerjiye bakıyorum. Aydınlıkta olan. Aydınlıkta olan enerji burası çok acayip. Burada artık bir eylem, kadın gider ve terk edilme kartı. Yani burası nasıl anlatıyor biliyor musunuz? Artık üçüncü kişiler sanki hayatlarından, aklınızdaki kişilerin hayatlarından tamamen çıkıyorlar. Yani terk edilecek olabilirler veya aklınızdaki kişiler bir yeri tamamen terk ediyor olabilirler. Artık hani bazı gerçeklerle yüzleşiliyor. Bazı gerçekler açıkça konuşuluyor gibi bunu anlatıyor. Yonca bir ikinci şanstan söz eder. Ve bu ikinci şansın hayallere yönelik, hayalleriyle alakalı, şu ana kadar korktuğu, seçim yapmaktan kaçtığı durum her neyse, artık hani burada açığa da çıkan bir kıskançlık kriziyle beraber burada gardını indiren, duvarlarını indiren, kendine ve hayallerine şans vermek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bir terk etme, terk edilme durumu burada. Buradaki resimde kadın gider ve terk edilme kartı geldi. Burası çok acayip. Bugün kartlar konuşuyor. Ben konuşamıyorum. Peki olabilecek olasılıklara geçtiğimde, olabilecek olasılıklarda diyor ki geçmişten birinin dönüşü.
Ya burası çok ilginç. Burası nostalji kartı. Nostalji, şimdi burada geçmişten birinin hayatınıza, sevgili kolektif size gelen mesajlar bunlar. Geçmişten birinin size ziyaret etmesi, geçmişten birinin dönüşü der. Yani aklınızdaki kalbinizdeki kişiler burada arkada bırakamadığı size, unutamadığı size bir dönüş yapmak istiyorlar. Olabilecek olasılıklarda. Burada aklınızdaki kalbinizdeki kişilerle birlikte yepyeni bir yuvanın temellerini atacak olabilirsiniz. Burayı neden böyle yorumluyorum? Burada artık üçüncü kişilerin kadersel olarak hayatlarınızdan çıkma olasılığını gösterebiliyor muyum kartları? Ve burada artık hani yasal eş bağlılık, evlilik bağı ve sosyal bağla, yani kime bağlıysa bir durumun sona erdiğini ve artık kalbine doğru, kalbinde sakladığı kişiye doğru bir eylemi anlatıyor. Üçüncü kişilerin net şekilde gittiğini anlatıyor bugünkü açılım. Sırra geçiyorum, uzatmayacağım. Şimdi sırrını verdi mi verdi, onu söyleyeyim. Azize geldi. Azize burada sabır gösteren bir enerjiden ve iç sesine güvenerek, rehberlik alarak ve doğru yolu bulan bir enerjiden söz eder. Yani burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin hayatında varsa üçüncü kişiler, bakın onlara yorumlayacağım. Onların artık bir yer değişimi, kendi sanki haklarını da alarak bir yerden gittikleri, ama burada tabii bu gidişin bazı fikir ayrılıklarına ve anlaşmazlıklara da neden olabileceği gibi bir bilgi çok net atıyor. Burada tabii ben üçüncü kişilere yorduğum bir enerji oldu bu Azize. Artık hani bir sabrın sonuna gelmek, doğru yolu bulmak, bazı şeylerin anlaşılması, gizemlerin açığa çıkması ve bu aile üzerinde ya da işte burada bu üçüncü kişi yatıyorsa bu kişinin artık hani kendi yolunu çizmesi gibi bir durum söz konusu gibi. Bunun da dışında yine bakın aklınızdaki kalbinizdeki kişiye bile yoracak olsam yine artık hani şu kartta ben hep derim kadın gider adam biter kartıdır. Hani artık bir ayrılığın gerçekleştiği ve burada Azize evet hani biraz belki burada alınan bazı kararlar var. Bağımlı gösterilen yerle alakalı bazı kararlar söz konusu. Bir aydınlanma söz konusu gibi.
Burada Aziz ya da Azize aklınızdaki kalbinizdeki kişilerin enerjisi bile olsa burada artık sabır gösterilen, beklenilen bir durumun tamamen iç sese de güvenilerek alınan bir kararın gerçekleşeceğiyle alakalı bir bilgi verir. Nil Nehri bazen bir seyahatten söz eder. Bazen bir seyahatten söz eder. Bazen parasal mevzularla alakalı yapılan anlaşmalardan söz eder. Ama hani burası Azize kişisi evet eylemsel olarak geç karar veren, kendi içinde önce aydınlanması gereken biridir. Aziz ya da Azize fark etmez. Ama burada Azize artık bir karar veriyor ve uyguluyor gibi. Ama hani uyarılar var mı bugünkü açılımda? Var. Onu söyleyeyim. Aceleyle <clears throat> verilmemesi gereken kararlar. Belki daha temkinli hareket etmek gibi olabilir. Ama yaşanılacak bir şey de varsa önüne geçilemez. Onu da söyleyeyim. Destek enerjileri muazzamdı yine. Klasik deste enerjim yıldızı verdi. Kadersel ve mutlu zamanlarım burada da çıktı. Artık hani size geldi. Aklınızdaki kalbinizdeki kişiler burada ruhsal bağlantıda artık bir teklifle size geliyorlar. Somut tekliflerle diyor. Şu kart zaten söylemişti ki artık birileri huzur bulmak için, hayatlarındaki döngüyü kırmak için açıkça sizinle olan ilişkisini kurtarmak istediklerine, yolculuğunuzun kutsal olduğunu söylüyor. Artık burada daha akış enerjisinde romantik buluşmaların gerçekleştiği bir süreç. Burada arka planda hani bazı fırtınalar olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Hani gelişi belki gizli yollarla olabilir. Ama sonu muazzam gibi görünüyor. Burada artık bir dönüşümün sonuna gelmişsiniz. Bugünkü açılıma kimler uyumlanır, kimlerin buradan alacağı mesajlar var bilmiyorum ama mesajlar muazzam. Açılım muazzamdı. Ben böyle bir ağzım açık kaldım falan oldum yani. <laughs> Ama burada çıkan enerjiyi, tüm olumlu pozitif enerjiyi sizlerin adına aldım, kabul ettim. En yüksek hayrınıza olsun diyorum. Bekleyenler varsa. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Burada ilişkilerinize dair özel açılımlar için Tarot and My Heart Instagram hesabım veya WhatsApp iletişim hattımdan mesaj yoluyla iletişim kurabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Bunun dışında videolarım alma verme dengesini kurabilen herkes için geçerlidir. Videolarıma uyumlanıyorsanız, bana uyumlanıyorsanız videolarıma like atar, kanallarıma abone olursanız beni çok mutlu ve motive etmiş olursunuz. Çok çok daha güzel açılımlarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.